Güzel bir üretimhane videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, şöyle bir üretimhanemizi gösterelim dedik. Neler oluyor, neler bitiyor üretimhanemizde. Yeni yavrularımız var mı? Yeni yumurtalarımız var mı? Yeni çiftleşmelerimiz, yeni eşleşmelerimiz var mı? Bunlardan haberdar edelim dedik. Bildiğiniz gibi hasta bir kuşumuz vardı. Kendisi maalesef ağır bir ishal geçiriyordu. İlk başta kanlı ishal dedik. Daha sonra düzelmeye başladı. Şu an gördüğünüz gibi biraz daha canlı. Bunlardan bahsedeceğiz size. Evet, şöyle başlayalım. Arkadaşlar, serçe ne yaptı? Serçe hatırlarsınız, yavru yumurta yoktu bu takımımızda. İlk yumurtasını 1 Ocak itibariyle attı. Bugün 2 Ocak, yarınsa ikinci yumurtamız da gelecek. Gördüğünüz gibi kendisi de yuvalıkta şu an. Şu an kafası da gözüküyor zaten. Çıktı kendisi de. Serçemiz ilk yumurtasını attı arkadaşlar. Yani bir takımımız daha artık yumurtalı kuşlar kategorisine girdi. Şöyle göstereyim. Netleyebilirsek. Netleyemedim ya. Şöyle. Durum bu. Gayet kızgın. Poposu şiş. Şöyle göstereyim. Poposu şiş. Yavru yumurta. İnşallah nasipse bu takımımızdan alacağız. Evet, ikinci takımımız yine 5 yumurtalı. Devam ediyor. Fazla da yumurta atmadı. Şu an 5 tane yumurta var bu takımımızda da. Aşağıdaki takımımız yavruların hepsi çıkmıştı bildiğiniz gibi. Yavrular büyümeye devam ediyor. Yeni takım bir burada var. Yeni yumurtlayan. Evet, ikinci takımımız burada yumurtayı henüz atmadı ama bariz bir şekilde yumurtamız gelecek. Dişimiz yuvalıkta, yuva hazırlığına geçti. Her şey gayet güzel ilerliyor arkadaşlar. Burada sarı parçalı fosforlu takımlarımız vardı biliyorsunuz. Burada kızgınlık yumurtamız da vardı. Bugün ikinci yumurtayı da attılar. Gayet güzel randımanlı sarı takımlarımız, kuşlarımız yumurtaya yatıyorlar. Şöyle flaşı açalım. Yumurtaları gösterelim. Bakın, küçük olan kızgınlık yumurtası arkadaşlar. Küçük olan yumurta kızgınlık yumurtası. Altından çekmedik henüz ama çekeceğiz. Kuşlarımız gördüğünüz gibi gayet güzel anlaşıyor. Dişimiz gayet güzel. Poposu şiş vaziyette. Kuyruk sallamaya devam ediyor. Yani bir diğer yumurtaların habercisi. Bunu da gösterelim dedik arkadaşlar.
Evet, Aliço'muz bugün 3. yavrusu. Şöyle göstereyim. Aliço'muzun bugün 3. yavrusu yumurtadan çıktı ama hala ısrarla bize yavruları göstermemeye devam ediyor. Biz ara ara bakıyoruz ama hani o esnada kameramız açık olmuyor, sizlere gösteremiyoruz. Şu anda gayet güzel devam ediyor her şey. Burada bir diğer eşlememiz vardı. Bunun dişisi dediğim gibi şurada hasta bir dişimiz vardı. Şu an gayet güzel, canavar gibi maşallah. Kaçıyor, zıplıyor, hopluyor. Ama ne yapacağız? Tedavimize devam edeceğiz. Eş atmayacağız kesinlikle bu süreçte. Yeni bir eş attık. Dişimiz tüyde. Şöyle göstereyim bakın. Netleyeceğim arkadaşlar, tüyde olan kuş bariz bir şekilde nasıl kendini belli ediyor, onu da görmenizi isterim. Bakın netliyorum. Kafa yapısına bakın, tüydeki bozukluklara bakın. Kuşumuzun durumu ortada. Kuşumuz tüyde arkadaşlar. Dişi kuşumuz. Şöyle göstereyim. Sivri sivri kafasındaki tüyler. Tabii B vitamini ile destekleyeceğiz. Burada yine aynı şekilde yeni gelen takımımız vardı. Bakın bu da tüyde. Erkeği tüyde görürsünüz. Dişi de tüydeydi. Dişi tüyden çıktı. B vitamini veriyoruz. Mutlaka B12 vitamini, B1 vitamini mutlaka vermemiz gerekiyor. Vitaminimizi verdik. Arada bir yulaf veriyoruz. Yine bu takıma da aynı şekilde dişimiz için özellikle B vitamini ve yulaf vereceğiz. Ve rahat bir şekilde tüyden çıkmasına kuşumuzun yardımcı olacağız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> tabi burada iki tane yavrumuz vardı bu takımımızda da. Şöyle göstereyim. Daha da yavrumuz şu anda yok. Yani yumurta yok zaten, başka yavru çıkacak. Bu ilk geldi, yumurtalı gelmişti. Yumurtayı yere atmıştı vesaire. Biraz badireler attı. Ondan dolayı yumurtaların bir kısmı boştu. Bir kısmı yere attığı için kırılmıştı. Ondan kaynaklı böyle bir sıkıntı olmuştu. Ama şu an her şey gayet güzel, yerli yerinde. Göster bakayım kendini. Göstermeyeceğim mi? Şöyle. Netleyelim. Böyle bir erkeğimiz vardı burada bakın. Gayet güzel bir erkek. Burada da dişisi iki yavruya bakıyor. Yapacak bir şey yok. Ayırmayalım dedik, kaydırmayalım dedik. Büyütsün, beslesin. Evet, yumurta çıkışlarımız devam ediyor dediğim gibi. Yine tabii aksilikler de oluyor, olmuyor değil. Bakın bu takımımızın, şöyle göstereyim aşağıdaki takımı. Arkadaşlar, Birer gün aralıklarla 3 adet yumurtası çıktı. Birer gün aralıklarla çıktı. İlk yumurtaya geç yatmıştı. Tabii baktık, diğer 3 yumurtayı da bir kontrol ettik. Birisi boştu. Döllenmemiş, dolmamış içi. Birisi boştu, onu aldık. Zaten bir adet de bizim buraya yazmadığımız müteahhitimizin yumurtası vardı. Yani hasta kuşumuzun, hasta dişimizin yumurtası vardı. Oradaki sarı dişimizin. Onu kaydırmıştık zamanında. Bilenler bilir. Şu an 3 tane yavrumuz burada çıktı. Gayet güzel de besliyor dişimiz. Kursaklar dolu maşallah. Şöyle de göstereyim. Maşallahı esirgemeyelim arkadaşlar. Burada ise enteresan bir durum. Aslında bu ilk yumurta öldü. Yani kuş içeride öldü, çıkamadı. İkinci yumurta 31 Aralık'ta çıktı. Üçüncü yumurtamız boştu. Yani şurada tam tersi bir durum var. Şu ikisinin arasında tam tersi bir durum var. Fakat 3 adet yumurta var. Müteahhitimizin de yumurtası var zaten bir tane. Yine güzel, sağlıklı bir şekilde yavrular alacağız buradan da inşallah nasipse. Çok güzel yatıyorlar bakın. Çok güzel yatıyorlar. Bakın. Durumlar böyle arkadaşlar bu takımımızda da. Buradaki takımlarımıza gelecek olursak yeşil takımımız yuvaya girip çıkıyor. Yumurta yakındır buradaki takımımızda. Bir diğer takımımız çiftleşmeler devam ediyor. Burada da yumurtamız yakın. Yine sizlere göstereceğim. Bu iki takımı iyi hafızanıza kazıyın. Çok güzel yavrular, yumurtalar bu iki takımdan da alacağız arkadaşlar. Burada bir takımımız var yine. Dişimiz kızmaya başladı. Erkeğimiz kuru yapıyor. Buradaki takımımız ise bakın dışkının büyüklüğüne bakın. Çok güzel büyük dışkılar atıyor. Yani bu ne demek? Bu kuş yumurtlayacak demektir. Şu anda iki tane yumurtası olması lazım. Üçüncüsünün çıkması lazım bugün. Bakalım henüz çıkmamış. Nasip, çıkması yakındır ama. Yine şöyle burada bir takımımız var. Şöyle hızlıca geçiyorum buralara. Herhangi bir gelişme henüz yok maalesef. Bakalım hatta yuvalığa. Yok ama yuva hazırlığına geçmiş takımımız. Burada bir takımımız var yine. Burada da renk güzeli bir takımımız var. Bu takım da çiftleşmeye başladı arkadaşlar. Yumurtası bu takımın da yakındır. Yani 1, 2, 3. bu serinin 3 takımın yavrusu yumurtası yakındır. Burada neler var neler yok. Valla dişimiz kızmış. Erkeğimiz yağlı biraz sadece.
Bakalım neler olacak, neler bitecek. Evet, gelelim hasta kuşumuza. Alternatif tıbbı kullanıyoruz arkadaşlar. Kuşumuz hastaydı bildiğiniz gibi. Sarımsak suyu veriyoruz. Sirke veriyoruz. Kuşumuzun da gayet güzel yemini vesaire yiyor. Şöyle göstereyim yemlerini size. Hastaydı bildiğiniz üzere bu kuş da. Şu an yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Hatta gayet güzel canlı uçuyor. Normalde böyle uçamıyordu. Sarımsak, sirke, yani bilmediğiniz bir durum da olsa sarımsağı, sirkeyi vermeye çalışın. Ben şırıngayla enjekte ettim kuşuma. Şu an gayet güzel, sağlıklı. Açıkçası yerine, kuşun formu yerine geldi. Durumlar bunlar yani. Evet, bugün diyeceklerim benim bu kadar arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şöyle göstereyim üretimhaneyi de. Hepinize iyi üretimler.